Herkese merhabalar. Bu videoda Moses Itauma analiziyle karşınızdayım. Tabi e, bu boksör oldukça hareketli ve hem içeriden hem dışarıdan e, çok güzel yumruklar vurabiliyor. E, ve savunması da e, hareketli bir savunma. Rakibiyle arasındaki mesafesini iyi koruyor ve sürekli o bakın işte mesafeyi değiştirerekten aşağıya yukarı yüksekliği değiştirerekten E, hareketli bir savunma yapıyor. Bu da çok önemli bir özellik. Bunu Alexander Usyk'te de biz görebiliyoruz. Ve e, rakibine e, gerçekten hemen onu yıpratabilecek yumruklar vurabiliyor. Yumruk gücünün de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İşte bakın burada e, çok çabuk rakibini düşürdü. E, gerçekten bakın sağlı sollu o hareketlenmeleri, ayaklarının hareketi gerçekten muazzam. Frank Warren'ın gözde boksörü. Benim de listemdeki e, ikinci en iyi boksör. Onu söyleyeyim. Ve geleceği de gerçekten çok parlak. E, ters kart bir boksör. Şu anda yaşı on dokuz. E, muhteşem bir e, öğrenme süreci var önünde. Ama daha şimdiden çok önemli e, boksörlerle Tyson Fury olsun, e, diğer boksörler olsun sparring yapmış durumda. Burada Tyson Fury'nin on yedi Şubat'taki Usyk maçı öncesi e, Moses Itauma'nın sparring'de olduğunu görebiliyoruz. Tabi maç e, on sekiz Mayıs'a ertelendi. E, ama yine Tyson Fury ile sparring yapacaktır Moses Itauma. Buradaki İrlandalı boksörü de biliyorsunuz Thomas Carty. Şimdi Moses Itauma'nın e, diğer bilgilerine geçelim. Bugüne kadarki sekiz maçın hepsini kazandı. altısı knockout'la. iki bin dört doğumlu, iki bin dört Aralık doğumlu. on dokuz yaşında şu anda. bir doksan sekiz boyu var ve iki sıfır sıfır metrede kanat açıklığı bulunuyor. Ee, burada İlya Mezencev e, karşılaşması on yedi Şubat'ta biliyorsunuz Fury Usyk alt kartındaydı. Bu iptal edildi. Onun arkasından e, yakınlarda Dan Garber'la e, maç yaptı yirmi iki Mart'ta ve onu e, birinci roundda knockout'la beraber yenmiş oldu. Teknik knockout'la. Hakem aslında maçı biraz erken durdurmuştu. E, ama güzel bir performans görmüştük Moses Itauma'dan. Dünya sıralamasında şu an yüz sekizinci sırada bulunuyor. İngilizlerin en iyi on üçüncü boksörü. E, sekiz maçının altısının knockout olduğunu söyledik. Ve on dokuz yaşında. E, bugüne kadar önemli kimle karşılaştı diye bakacak olursak çok da önemli isimlerle açıkçası maç yapmadı. E, baktığımız zaman Ama e, knockout oranı e, yüksek olması da tabii ki e, genelde bizi şaşırtıyor ama bu boksör de şaşırtmasın. E, yumruklarının gücünü e, videonun başındaki e, kesitte de gördünüz zaten. Gerçekten yumruk gücü olan bir boksör ve güzel açılardan yumruklar vurabiliyor. E, Moses Itauma. E, tabii Itauma ile alakalı sizlerin e, düşünceleri neler? E, onları da lütfen yorumlara yazın. Ben bu boksörün e, gerçek anlamda İngilizlerin e, işte Fury ve Usyk'ten sonra hatta e, Daniel Dubois, Dubois'ın da iyi olduğu söyleniyor ama bence Daniel Dubois'dan da daha iyi bir boksör Moses Itauma. E, ve şu ana kadar e, çok kısa bir zamanda hemen sekiz maç yaptı. E, yaklaşık on üç on dört aylık bir süreçte e, sekiz maça çıktı. E, ve dokuzuncusu da zaten on sekiz Mayıs'ta olacak. E, İlya Mezencev'le mi karşılaşacak? Tabii onu bilemiyorum. Tekrardan e, ilan edilmedi. Muhtemelen rakip yine aynı olur. O da çok e, aşırı iyi bir rakip değil aslında. üç yüzüncü sıralarda bir boksör. E, daha önemli isimlerle Moses Itauma'yı görmek isterim. Ama özellikle işte Fury olsun, diğer büyük boksörler olsun, e, onlarla sparring yapması gerçekten Itauma'nın e, kalitesini gösteriyor. E, tabii hatırlayacaksınız, e, yine dünya sıralamasında üst sıralarda olan Kevin Lerena ile de sparring e, yaptığına dair ben zaten topluluk sekmesinde e, paylaşmıştım. E, Moses Itauma e, her anlamda çok e, etkili bir boksör. Çabuk öğreniyor. Boks I Q'su da yüksek. Boks I Q'sundan e, kastımız ne? Ring içerisinde yani ben hangi roundda ne yapacağım? Rakibini iyi okuması, ringde nerede duracağım? Hemen üzerine mi gitmeliyim? Gibi konularda rakibini çok iyi süzebiliyor. E, bu da tabii ki e, sparringlerdeki e, onun tecrübelerindendir e, diye ve tabii unutmadan şunu da söyleyeyim. Amatörde de şampiyon oldu kendisi e, birçok kez. E, bundan dolayı Itauma e, genç yaştan beri boksa olan tutkusunu hiçbir zaman yitirmedi ve sık maç yaptığı için de e, bence ileride daha önemli isimlerle de beraber onu maç yaparken göreceğiz. Zaten Frank Warren e, bu boksörü hani keşfetmesi öyle boşuna olduğunu ben zannetmiyorum. E, Fury de, Tyson Fury de yine aynı şeyi söyledi. Onun için çok yetenekli olduğunu söyledi. Ve diğer e, İngiliz boksörler de yine aynı şekilde e, Itauma'ya birkaç kişi hariç saygı duyduğunu söyleyebilirim. Solomon Dacres'le aralarında böyle bir e, sürtüşme oldu. Hani belki onlar maç yapabilirler. Yani dedi ben işte Dacres onu e, önemli değil dedi. Ne dediği benim hakkımda gibi konuştu. E, Dacres de yine amatörden e, ağır siklete çıkmış. E, Nispeten orta seviye bir boksör ama Itauma'ya rakip olamaz diye söyleyeyim. İleride eğer benim boksörlerimle karşılaşırsa işte Bakhodir Jalolov ya da işte Andriy Nowitzki ile vesaire ben kafa kafaya dövüşeceğini düşünüyorum. Ee, özellikle işte Nowitzki ile ama Jalolov bence Itauma'yı yenecektir diye düşünüyorum. Tabii e, sizler de düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bu genç boksör e, geleceğin yıldızı bence ve mutlaka en azından bir ünvan karşılaşması görecektir. Kemerlerden birini de e, belki de alacaktır diye düşünüyorum. E, bu videoda bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki videomuz Efe Ajagba'yla biliyorsunuz e, Guido Vianello karşılaşmasının analizi olacak. E, o videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.